Merhaba arkadaşlar, Robot ix kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni evimizi inceliyoruz. Bu eve çok para harcadım. Para harcamadım aslında. Para aldım bu evi almak için. Neden? Ben size söyleyeyim. Bir yarışma oldu arkadaşlar. Onu kazandım. Bakın hatta göstereyim size kaç milyon bilmem bilmem ne bir şey aldım. Bu eve bu paranın yarısıyla bu evi inşa ettim. Dünyadaki en değerli tabloları getirttim buraya bakın. Ha, şunu ta Çin'den, bunu Japonya'dan, bunu Kanada'dan, bunu Antarktika'dan, bunu bunu şeyden Çin'den, bunu da ülke Norveç'ten, bunu Kore'den, bunu bunu da şeyden arkadaşlar, ninjaların olduğu yerlerden. Oh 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 oh, yani bayağı bir tablomuz var burada, tamam. Çiçeklerimiz var bol bol. Neydi bunların adı ya? Tamam, boş verelim neyse. Burada hayvanlarımız var. Eşek, inek, tavuk da vardı burada. Aman ölmüş. Alırım. Bir tane elmas zırhlı atım var bakın orada. Onun adı Karabaş. Karabaş oğlum ne yapıyorsun? Karabaş oğlum gel. Gel yavrum. <laughs> Tamam arkadaşlar, hemen zaten tarlamız dolmuştu. Karabaş sen oğlum burada otlan. Tarlamız dolmuş, hemen onları bir ekinle biçelim. Benim servetli kazmam vardı ya, neyse. Şu. Ben burayı da niye yapıyorsam. Şuraya gelsen. Heh. Şimdi bir elmas kazmalı yapalım hemen şuradan. Arkadaşlar elmas. Benim neterle merterle işim olmaz. Elmas. He bir de bunu servet büyüsü basalım arkadaşlar. Servet. Böylelikle iki katı kadar şeyler falan çıkacak. Örs. Arkadaşlar yeniden topladığım şeyleri satmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Çünkü arkadaşlar neyse hemen servet büyümüzü basalım. Servet. Servet. Servet iki, servet üç. Ha, ser <gasps> ben... Neyse servet üçe o para. Servet bayağı pahalıymış yalnız. Neden aldıysam o yüzden <gasps> dedim arkadaşlar. Tam tersi mi olacak? Aynen. Artık servetli bir çapamız var. Yeah. Hadi neyse tarlamızı bir biçelim. Game mode sıfır. Hemen tarlamızı iki dakika biçiyoruz arkadaşlar. Neden kırmadın? Bakın arkadaşlar iki katı çıkıyor artık her şey. İki şey kazdık. Bunu niye ekmemişim ben? Ek. Tamam. Sen orada dura dur. Ya Allah. Bunun üstüne örs takmışım. Deli miyim neyim? Bunu da koyalım. Tamam. Şimdi bunları bir ekelim. Ver bunları.
Arkadaşlar artık sandıklarıma sığmadığı için ben yukarıdaki sandığa kaldırdım diğer şeylerimi göstereceğim size. Bunları. Siz bur- burada da şeylerimiz var, neydi onları? Kabaklar. Bal kabakları falan bilmem neler işte. Boş verin siz. Hemen pavuçlarımızı alalım. Ekelim bunları da. Yeah. Tarlacı seviyorum. İşimi çok seviyorum. Yeah. Neyse hadi gidelim. Değişik değişik haller oluyor. Ben biraz gıcık oldum. Arkadaşlar hatırlarsanız bir klibimiz çıkmıştı bizim. Eskiden de o ama. Çok güzel olmuştu arkadaşlar da neyse. Böyle eski günler geride kaldı. Neyse hemen burada bir kliplerimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Bir klibimiz çıktı, Minecraft klibi. Bunları da ekelim. Tamam. Şimdi pipe ben. Biraz gıcık oldu da. Ya Allah ya Allah. Ya Allah. Bir tane sizin olmayacak. Bir tane. Tamam arkadaşlar, neyse bu videodan bu kadar olsun. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.